Ortaya koyabileceği bir
Burası aslında karanlık bir oda. Aslında hikayeye başladığımız yer. Bu hikaye aslında fillerin ve körlerin hikayesi. Bu hikayede körlerin, hiç görmemiş insanların yanına filler getiriliyor ve onlara ne gördüklerini soruyorlar. Ama onlar tabii ki hayatlarında hiç fil görmedikleri için yalnızca duygularıyla, hissettikleriyle bulmaya çalışıyorlar ama aslında gerçeği tabii ki bilmedikleri için bulamıyorlar. Görüntüler duvarlara yansıdığı zaman gördüğünüz gibi yaklaştığımızda büyüyor, uzaklaştığımızda küçülüyor. Yani gerçeğe, bilgiye yaklaşmakla ilgili düşünün bunu. İkinci odada burada diyoruz ki burada sorular sorulur, bazıları yanıt bulur, bazıları ise havada asılı kalır. Duvarlardaki afişler, yüzler, kareler hepsi birer hatırlatmadır. Gerçek yalnızca kameranın önünde değil, onu izleyen gözde yeniden doğar. on altıncı T R T Uluslararası Belgesel Ödülleri'ndeki bu sene altmış filmin afişleri, onlardan alınan kareler, görüntüler. T R T İç Yapımlar'ın yaptığı bir yapay zeka karakterinin e, simülasyonu, ismi Yaprak. Ee, ve de Yaprak aslında size gerçeklikle ilgili sorularınıza cevap veriyor. Ve ona her şeyi sorabilirsiniz, o da size cevap veriyor. Ki burada gerçek fotoğraflar var. Bunların bir kısmı e, Filistinli sanatçı ve savaş fotoğrafçısı Belal Khaled tarafından çekilmiş. Her biri bir kaosun içinde yaşanan bir gerçeği yansıtıyor. Ama bunlardan üç tanesi gerçek değil. Yapay zeka ile yapılmış üçü. Ve aslında burada herkes de birlikte duruyoruz, bakıyoruz ve gerçekten üçte üç bulan neredeyse sanırım bir kişi oldu. Burada aslında her sandalyenin bir hikayesi var. Ee, ve hayatımızda da öyle, bazen objelerin ne kadar geçmişi olduğunu, nasıl bir hikayesi olduğunu unutuyoruz. Mesela şuna demişim ki bir çocuk burada bulutlara isim verdi. Ee, mesela burada biri sessizdi, kalbiyle anlattı. Burada bu sandalye bir annenin sesiyle doluydu. Ve son olarak buradan artık çıktığımızda bizim aydınlanma odası dediğimiz, aslında aydınlanmadan kastımız birlikte paylaşacağımız gerçeklerin olduğu, yani daha aydınlık bir odaya geçiyoruz. Birlikte durmak, düşünmek, yeniden hayatın içine dönmek için. Çünkü bazen gerçeği anlamak sadece yanında birinin olduğunu hissetmektir. Ve biriyle konuşmak, birini dinlemek bazen müthiş bir deneyime dönüşebilir. Burada söylenen her söz, duyulan her kahkaha sizin bundan sonraki gününüzün de bir parçası olur. Karanlıktan aydınlığa giden beş odanın yolculuğunu kurgulamak istedik. Hepinizi bekliyoruz.